Evet. Bundan sonra yeni kuralımız. Önünü arkanı gözet. C S oynuyor gibi düşün ve önünü arkanı gözet. Oh. Lan! Lan öküz! Abi görmemiş bile ya. Yalan bunlar. Allah hadi kamera açısını göstermese tamam diyeceğim de. O ne abi ya? Öyle bir kill mi var ya?
Hey man, this is not looking good. We're way behind and we're running out of time.
Biraz bizim adamlara destek olmak istiyorum ama. Bakayım. Yok bu sefer hitlemedik. Gayet iyi durumdayız hatta. Ben şehri seviyorum oğlum. Şehir en iyisi. Demin bizi koydu böyle kayalık, dağlık, taşlık bir yere koydu. Çağır lan şu Titan'ı.
You got it. Stand by for Titanfall.
Önün arkanı gözet, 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 gözet. Oh yes. Win. <laughs> Şimdi.
Transferring to pilot.
Neredeydi öbür Titan? Lan!
It's over, guys. We lost.
Yenildik mi?
Pilot, it's time to clear out. Head for an evac point now.
Abi nasıl kaybederiz ya? Yalan bunlar. Oha. Oha. Apaçık durmuşsun. Açmışsın. Bekliyorsun. Çekilin abi, ben öldüreceğim. İşte öldüreceğim. Çekilin lan. Çekilsene lan. Çekilsene lan. Dingil lan.
Hurry to the evac point. The ship won't wait forever.
E e e e e e. Abi atlayamadım içinden. Ne oldu şimdi? Yok lan. Benimki değil miymiş o?
Evac is here. It's not gonna wait.
Vallahi benimki değilmiş. Oh iyi korktum. Bırak lan adam. Gel lan buraya. Her neyse kaybettik ama yine de bu sefer iyi killer aldım bakayım. Aynen on tane, on iki tane kill almışız ama yedi kere de ölmüşüz yine. yedi gelenek mi olacak acaba? <laughs> Her neyse. Oyuna girdiğimiz gibi kill aldık. O da iyi. Bitirmiyorum videoyu çünkü bugün son günü olduğundan korkuyorum ve eğer böyleyse bol bol video çekmek istiyorum. Baktım hiç olmuyor. Yarılarda bölebilirim. Yarılarda derken oyunun bittiği yerlere bölmeye özen gösteririm ama bir videoyu bir çekelim de edit kısmı kolay ya, her neyse. Önemli olan bizim burada oynadığımız. Oyun eğlenceliymiş ha gerçekten. Hakan'ın vesilesiyle öğrendim ben bu oyunun çekiliş gibi bir şey olduğunu, onunla katıldım ama yani Hakan da sağ olsun böyle bir oyunu bize oynattı sonuçta. Ve startingler her maç bitişinden sonra uzuyor. Deminki maçta elli saniye mi altmış saniye mi öyle bir şey vermişti. Şimdi yetmişten falan başladı. Her neyse, sıfırdan maç aramaktan iyidir. Tsubasa ne abi ya? Tsubasa ne ya? İzleyecek şey mi kalmadı? Hadi inşallah binaların oradan başlarım yine. Oyunda öğrenmem gereken tek şey biraz daha seri olmak. Binalara tırmanma açısından. Yine hassas olacağım. Ve yeni bir oyuna daha başladık. Her neyse, aynen binalı bir yer. Binalı bir yer.
All right, boss, this is a battle of attrition.
Bina yok lan.
Eliminate all enemy forces.
Ne binalı yeri, o ilk oynadığım yer. Lanet olsun ya. Lanet olsun ya. Başka map mi kalmadı abi? Bana oynatmayın şu map'i ya. Nefret ediyorum ya. Adam yok. Ne oluyor lan? Bizim adama bulaştı. Tsubasa'yı indirmişler. Ya hayır, kasma. Yeter artık, yeter artık.
Aman aman. Aman aman, daha bir kill bile almadan ölmek yasak. Ama biraz daha burada kalırsam yasağı çiğneyecekmişim gibi gözüküyor. Lan bir adam da çıkmadı ya lan. Neredesiniz oğlum? Alo. Hadi lan. Oraları sakat. Ve aha vallahi buldum. <laughs> Allah'ın susakları bitmiş. Pusacak yer mi kalmadı lan? Aman aman. Beni öldürme. Beni öldürme. Hayır. Oh. Azimle ölmedim. Her neyse. Yine bir adam daha buldum. Kenetlen artık. Hadi. Hadi. Yes. Tamam anne, çıkar mısın artık? Ne oldu lan? Oo. Biz galiba nalları diktik. Olaylar döndü ama. Arada tabii annem girdi, kusura bakmayın. Yani böyle vakalar hiç bitmez zaten. Lap diye dalmaları hiç. Çünkü olmaz yani. Girmeseler ayıp ederler. Titanlara hiç bulaşma. Arkamızdan dolaşan vardır illa. Şimdi indiririz. Dolaşmıyorsa da dolaşmaya çalışacak. Burada beklerseniz garanti killer ayağınıza gelebilir. Ya da adam almıştır taramalı eline, sizi öldürebilir. Oha! Mesela oh. Ha, bu birazcık susak çıktı tamam da. Mesela başka doğru düzgün biri olsaydı. Ne oldu lan? Bu arada oyun, oyunun sesler G G'yi mi verdi, bana mı öyle geliyor? Aynen abi, oyunun sesler G G'yi vermiş. Ya ama bu dediğim gibi benden kaynaklı değil. <laughs> Aa, of. Oğlum jammer atıyorlar lan bunlar. Hayır hayır ya, hayır ya. Niye ne zaman böyle bir Tarzan'dan kenetlenemeden hiç öldüremiyorum adamları. Bak sıkmışım da o kadar. Titanımız hazır ama kullanmayacağım. Daha değil. Abi eh don kapan bari, kapan kapan, ben hiç şey yapmayayım ya. Kapan kapan. Lan sesler bak, G G'yi vermeyin. Düzeldi galiba. Yani en azından bir kısım bir şeyler duyuyorum. Oğlum bana adam bulun lan, bana adam bulun lan. Nerede oğlum bu adamlar ya? Herkes mi savaşa gider ya? Hiç mi kalan olmadı arkada? Of çok iyi. Of daha da iyi. Oh yes. Çıldırdım. Oh oh. Çabuk lan kaç buradan kaç. Artık burası sakat bize. Hadi bir düşman titan çıkmasın. Varayım şuraya bir yere görmüyorum. Titanların arasında kalmak başınıza gelebilecek en kötü şeylerden biri burada. Titan çünkü sadece üstümüzden geçse bile eziyor abi. Ezerek öldürüyor. Oo, hacklemişsiniz.
There's not much time left in the mission, but the I M C are...
Oğlum çok iyi lan bu. Demin bir titan indi gibi oldu ama duyamadım. Yer falan bir sallandı şöyle. Benim de titanım hazır lan. Victory! Level üç.
All right, we got what we came for.
Sonunda girdiğim bir maçı kazandım dedim size beyler.
Awesome work, team. Mission accomplished.
Bakalım yedi kere de ölmedim bu sefer. iki kere öldüm.
I'm detecting incoming.
Ama şimdi üç olabilir. Şurada invis var. Çok moralimi bozuyor. Inviz'i boş ver. Boş ver inviz'i. Inviz'in Allah belasını versin ya. Üf. Oğlum bu tablo niye güncellenmiyor ya? üç kere öldüm ya. Bu sefer on beş. Her seferinde artacak.
The I M C will be heading towards the evac point. Don't let them escape.
Şöyle bir izleyebiliyoruz. Değişik açılardan. Şimdilik üzerinde zaten. Hayır be. Kaç, kaçırmayın be.
The enemy dropship is here. Take it out.
Hadi. Kaçtım. Yok abicim artık. Yani kazandık ama yani yanlış anlamayın. Bitti derken öl, e, o kaçtıkları makineyi patlatınca daha çok X P veriyormuş bize. Onu duydum öyle. İyi iyi. Her oyunda bir level abicim. Karlı iş. New Titan. Hmm. Aynen. Daha sadece otuz dört kill almışım. Toplam bütün girdiğim oyunlar boyunca. Oha, yeni tank silah. Galiba roket atacağız. Tabii ki de onu alacağım. Konuşma falan nasıl lan acaba? Adamı da susturduk. Karşı takım yok lan, siz de susmayın. Kon
Pelea.
Shut up.
<laughs> Hepsini sustur. Yalnız galiba mikrofonu açık mı unuttum lan acaba adamlar? Öf falan dedi. <laughs> Öyleyse çok komik bir durum olur. Evet, sanırsam üçüncü oyunumuz başladı. Hadi lan yine bu anasını. Al bu sefer. Ama bu sefer sevdiğim bu.
Hey, this is a battle of attrition. Target and destroy all enemy forces.
Oh. Of. Oradan bir adam gördüm ben. Ben orada bir adam gördüm. Affetmem. Nerede o? Nerede o? Nerede oğlum o? Abi aldı lan beni. Tsubasa'ya mı öldüm lan ben burada?
Checking window, second floor.
Yes. Düştü.
Pilot, your Titan will be ready in two minutes.
Hain pusu. Yine mi Tsubasa lan? Neyse durum fena değil şu an. Lan. Öküz gibi görmüyorum. Lan yine Tsubasa. Oğlum bu herif taktı lan bana. Vallahi da.
Hey, your Titan will be ready in sixty seconds.
Hadi kaç. Şimdi buradan Titan'dan kaçmışken Tebu Kamil gelir bizi öl... Ay şom ağzımı ya. Bir kere de vuramamışım ha. Ya oğlum Tsubasa bak başlayacağım çarkına ha. Daha yeni doğdum. beşe beş şu an.
Hadi hadi hadi. Çabuk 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 çabuk. Hayır, böyle bir zaman yok. Kasma ya. Lan lan indiriyor herif.
Bad news, boss.
Hadi e. Adama kenetlenmiştim lan. Kenetim bozuldu. Yine mi indim ya? Yuh, bayağı da iyi inmişim. Ya ay şarjörüne. Her neyse, biri daha gitti. Biri daha gitti. Tamam oğlum, ben işi çözdüm artık. Böyle böyle. Biri daha gitti. Hop. Biri daha şimdi gidecek. Eh. Ulan ne zaman şu yola giren birini kovalasam var ya, indiriyorlar ha. Acımadan indiriyorlar. Şimdi o mekanın neresi olduğunu hatırlamam lazım. Oraya tekrar gitmeliyim. Kasma lan. Yeter artık internet. Son zamanlarda iyice yavaşlamayı adet haline getirdim.
Okay, your Titan's prepped for launch.
Ya donmasaydı ben orada hazır bekliyordum. Baksanıza ya. Allah'ım ya. Yeter lan artık. Alamadım ya lan. Oh! Lan korktum ya.
I've sent the dropship.
Abi ne yapıyorsun ya? O hareketi biz nasıl yapıyorduk lan? E miydi?
Evac is here and it's not gonna wait.
Her neyse biz yine G G olduk. Ama olsun. <laughs> Yine ölme sayım, öldürme sayım galiba çok yakın. sekiz kere öldük, on, on kere öldük. Alışamadım lan daha tam. Her neyse arkadaşlar, en azından, e, oyunun nasıl bir şey olduğunu gördünüz. Bir aklınızda kalan bir yerler olduysa umarım görmüşsünüzdür. <clears throat> Güzel bir oyun oldu. Bolca öldük öldürdük ama oyun yani harbiden güzel. Tabii elli dört euro civarı bir para ödemeye değer mi bilmem ama yani gayet oynanabilir bir oyun. Çok güzel bir oyun. Ne diyeyim o zaman, bitirelim bari. Her neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.